Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şimdi okunan 23. cüzde bize anlatılan, almamız gereken özet olarak bazı mesajlara işaret etmek istiyorum. 23. cüz Yasin suresinin son kısmı, Saffat ve Sad surelerin tamamı, Zümer suresinin de baş tarafı bulunmaktadır. Bu cüzdeki temel konular, birincisi yaratılış ve yeniden tekrar diriliş konusu. Yasin suresinin son tarafında bu gerçek ifade ediliyor. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam'a müşrik kafir geliyor. Kim bu çürümüş, ufalamış eliyle ufaladığı kemiklerini üflüyor? Kim diriltecek ya Muhammed? Kul de ki ey Habibim. Cevaben hemen vahiy ile Efendimiz cevap veriyor. Yuhyihellezî enşe'eha evvele merre. Onu ilk defa inşa kim etmişse o diriltecek. Allah diriltecek. Evet, Allah'ın yeryüzünde kevni ayetlerine, kainattaki kosmosa, yani düzen ve yüksek sisteme dikkat çekilmekte ve her insanın bu gerçekleri tefekkür edip sadece ve sadece Allah'a kul olması gerektiği açıklanmaktadır. Sonra ahiret ve diriliş gerçeği hatırlatılmakta. Bu yaşadığımız dünya hayatında Yüce Allah'ın huzuruna hesap vereceğiz. Konuşan dil konuşmayacak. El yevme, o gün, nahtimu ala efvahihim. Biz onların ağızlarını mühürleriz. Ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Onların Elleri konuşacak, ayakları yaptıklarına şahitlikte bulunacak buyuruyor Yüce Rabbim. Evet, Kur'an-ı Kerim'in beyanı. Rabbim hakkı yaşamayı, söylemeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanı ile gerçek anlamda kul olmayı bizlere nasip etsin inşallah. Sonra değerli kardeşlerim, Kur'an'ın şiir ve insanların dinleyip sadece zevk alacağı bir kitap değil, bilakis bugüne ve geleceğe dair, evet, biz yaşayan insanlar için büyük uyarılar taşıyan Yüce Rabbimizin en önemli ve kıyamete kadar bütün insanlığa yol gösterici, hidayet rehberi olarak gönderildiği mesajları verilmektedir. İkincisi, her şey Allah'a aittir. Her şey Allah'a itaat eder aynı zamanda. Yasin suresinden sonra Safat suresi gelmektedir. Safat demek saf tutanlar, melekler Yüce Allah'ın huzurunda saf saf dizilmişlerdir ve daima Allah'ı tesbih etmektedirler. Sure meleklerin gücüyle başlamakta. Adeta siz mi güçlüsünüz yoksa onlar mı güçlü? Onlar Allah'a itaat ediyorlar. Ya siz? Sorusu sorulmakta. Bundan sonra da Allah'ın gücünü inkar edenlerin, evet, kaybedecekleri ve kaybettikleri, Allah'a itaat eden, Allah'ın gücünü kabul edenlerin ve onların kazanacakları anlatılmakta. Peygamberler ve mücadeleler aktarılıp müşriklerin meleklerle ilgili yanlış inançları açıklanarak sure tamamlanmaktadır. Evet, Allah'ın birliği, ahiretin gerçekliği, inkarcıların ahiretteki pişmanlıkları ve birbirlerini suçlamaları senden oldu. Sen beni saptırdın kabilinden. Onlar birbirlerini suçlayacaklar. Allah'ın samimi yaşadığı bu dünyada samimi, dürüst olarak bir hayat yaşayan müminlerin, kullarının cennetteki mutlu, huzurlu bir şekilde yaşantıları hakkında bilgiler veriliyor. Hz. Nuh Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, onun oğulları İsmail ve İshak, Hz. İshak, Hz. Musa Aleyhisselam, Harun, İlyas, Lut ve Yunus peygamberlerin de selam cümlesinin üzerine olsun. Allah'ın onlara göstermiş olduğu, etmiş olduğu yardımlardan bahsediyor. Daha sonra Sad suresi geliyor ki Sad ile başladığından yine Kur'an-ı Kerim'in bazı sureler az önce Yasin diye Ya ve Sin harfiyle, şimdi Sad suresi bu harfle başladığından bu isim alıyor. Bu sure önceki ümmetlerin hatalarını tekrar etmeyin. İnananlar daima galip gelecektir. İnanan mümin üstündür. Evet. Ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Siz üstünsünüz şayet inanıyorsanız. Mesajları verilmekte. Surede Kur'an'ın doğruları hatırlatan bir kitap olduğu, Mekke müşriklerinin Kur'an karşısındaki davranışlarını, gururlarını, şaşkınlık ve parçalanmışlık olduklarını açıklıyor. Önceki kavimlerinde kimdir onlar? Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, Ad Aleyhisselam'ın kavmi, Firavun, Semud kavmi, Eyke halkı. Bunlardan anlatılıyor. Bu kavimler helak oldular. Niçin? Hataya düştükleri, inkar ettiklerinden dolayı. Evet, bizim kullarımız daha güçlüdür ve galip geleceklerdir. Yakında bunları bileceksiniz uyarısı ile sure tamamlanıyor. Demek ki mümin, Allah'a inanan insan daima güçlüdür, daima kuvvetlidir. Allah'ın yar ve yardımcısı onlarla beraber. Bundan sonra her zümre yaptıklarından sorumludur mesajı veriliyor. Zümer suresi. Zümer, zümre kelimesinin çoğulu, topluluklar anlamına gelmekte. Bu surede birçok farklılıklar dikkat çekilmektedir. Surenin başında Kur'an-ı Kerim'in Allah katından geldiği, Allah'ın gökleri ve yeryüzünü yaratan tek bir ilah ve Rab olduğu gerçekleri vurgulanmakta. Bundan sonra iyi ve kötü kulların vasıfları açıklanmaktadır. Tabi surenin temel konusu Allah inancıdır, ahiret inancıdır. Allah'ın rahmetinden ümit kesilmemesini Eğer ümit kesiliyorsa doğru olmadığı, dönüş yapıp Allah'a yönelen, iltica eden, Allah'a sığınan kişinin tüm yapmış oldukları hatalarının, günahlarının da affedileceği müjdesi bu Sure-i Celile'de verilmektedir. Ve böylece inkar edenlerin gruplar halinde cehenneme ve sikallezine keferu ila cehenneme zümara, topluluklar halinde, fevç, grup halinde cehenneme sevk edilecekleri, müminlerin de yine gruplar halinde cennete götürüleceği beyan ediliyor. Rabbim böyle güzel mükafata, o cennet gruplarına dahil olanlardan eylesin bizleri inşallah.